Selam. Bu videoda sizlere bir dönemin en çok sevilen çocuk yıldızlarından Murat Erton'u anımsatacağız. Murat Erton, 6 yaşında. Mavi gözlü, sarı saçlı, kalkık burunlu çocuk yıldızın 6 filmi, bir krallık tacı, bir bisikleti, bir fotoğraf makinesi ve de kurşun askerleriyle başka birçok oyuncağı var. Krallık Tacı, Fotoroman dergisinin 1973 yılında açtığı yarışmada, en güzel çocuk seçildiği gün başına takılmış. Bir fotoromanda oynamış, arkasından filmciler, Çocuk Kralı, Yeşilçam'a transfer etmiş. Korkunç Tecavüz, Kırık Gönüller, Nefret, Gülerken Ağlayanlar, Düşmanlarım Çatlasın ve Sahipsizler, Murat Erton'un sinemadaki ilk filmleri olmuş. Yapımcılar, önceleri, Murat'tan yalnızca güzel yüzlü olduğu için yararlanmayı düşünmüş. Fakat oyun gücünün de olduğunu gördükten sonra, teklif edilen rollerin hem türü, hem de ağırlığı artmış. Nitekim Murat, Sahipsizler'de, Kadir İnanır ve Selma Güneri ile başrolü paylaşıyor. Filmde Güneri'nin oğlunu canlandıran küçük yıldız, Haşar'ı, ele avuca sığmaz bir çocuğu oynuyor. Sinemayı çok seven ama önce okulunu bitirmek istediğini söyleyen Erton, ilkokul 2. sınıfa gidiyor. Annesiyle babasına, yıldızlı pekiğiyle dolu karnesini getirdiği gün, özlemini çektiği bisiklete kavuşmuş. Boş zamanlarında arkadaşları ile futbol oynuyor, fotoğraf çekiyor ve bol bol resim yapıyormuş. Bunları anlattıktan sonra, isterseniz bir gün sizin de resminizi yapayım. Hatıra diye saklarsınız dedi. Murat Erton, sinemada kadın oyunculardan Fatma Girik'i, erkeklerden de Kadir İnanır'ı seviyormuş. Fatma Girik kendisine çok benzediğinden, Kadir İnanır'ı da iyi anlaştıkları için sevdiğini söyleyen çocuk yıldız, büyüyünce mühendis olmak istiyor ama sinemayı bırakmaya da niyetli değil. Murat, belki hem mühendis hem artist olurum. Böylece daha fazla para kazanır, annemle babama ev alırım. Kendime de bir araba ile kocaman bir tren alırım herhalde diyor. Bu fotoğrafta Murat Erton'un günümüzdeki hali yer alıyor. Bu röportaj, Ses dergisinin 20 Temmuz 1974 tarihli sayısından alınmıştır. Türk Nostalji kanalına abone olmayı unutmayınız.